CEVDET MİRMAHMUTOĞULLARI, Beylikdüzü Mirlife Klinik. Bugün damardan ozon uygulamasından bahsedeceğim. Yani 2 yıldır kliniğimize diğer tedavilerin yanında haftada 2-10 seans damardan ozon tedavisine başladık. 50-100 cc kan alıyoruz, ozon yüklüyoruz ve tekrar kana veriyoruz. Bu majör ozon deniyor. Bitiminde de üst koldan 3 cc ozonlu kan veriyoruz. Buna da minör ozon deniyor. Ozon ne gibi faydalar var? Bağışıklık sistemi bir defa çok güçlendiriyor. Hücreyi yenileyici etkisi var, detoks etkisi var. Bağ dokusunu yenilediği için kronik ağrılı tüm rahatsızlıklarda, eklem şikayetleri dahil, iltihap romatizma dahil, bel boyun fıtığı, migren dahil çok büyük faydası var. Uyku düzeninin regüle olmasında faydalı, enerjinin artışı, psikolojinin iyi olmasına, kendimizi iyi hissetmemizde faydalı. Kronik hastalıkların çoğuna gidişatı durdurucu veya azaltıcı etki yapıyor. Tansiyon gibi, diyabet gibi rahatsızlıklarda da aşırı iniş ve çıkışları azaltıcı etki yapıyor. Haftadaki 10 seans ozondan sonra ayda bir sürekli olarak ozon yaptırıp her yıl haftadaki 10 seans ozon yaptırmanın çok çok büyük faydası var. Cildi yenileyici ve anti-aging etkisi de yapılıyor. Saçlı deriden tutun bütün deriye, deri rahatsızlıklarında da faydalı boyutları var ve cildin daha güzel görünmesini sağlayıcı etki yapıyor. Tamamsağlık.com olan bizim internet sitemiz tamamsağlık.com'dan daha detaylı bilgi alabilir, WhatsApp'tan bize ulaşabilir, randevu planlaması yaptırabilirsiniz. Koronadan korunmada da direkt etkili. Ve korona olup da korona sonrası rahatsızlıklara devam eden nefes kesilmesi, tat duyu kaybı gibi rahatsızlıklara devam eden sırt ağrısı, göğüs ağrısı gibi hastalar bize ozona geldiklerinde 10 seans ozondan ardından gerçekten kendilerini çok iyi hissediyorlar. Bu dönemde ozon yaptırmak için kişinin kendisine yapacağı en güzel bir hediye olarak düşünüyorum ozon yaptırmayı ve tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet ediyorum.